Ferit Korhan, Gaziantep'li zengin bir ailenin torunu olarak İstanbul'da lüks içinde büyümüş, her istediğini kolayca elde etmiş bir gençtir. Ailenin reisi olan dedesi Halis Ağa, Ferit'in sorumsuz yaşam tarzından rahatsız olduğu için onu evlendirmeye karar verir. Bu karar, Ferit'in hayatını tamamen değiştirir. Evlendirilmek istenen kız aslında Suna'dır ama olaylar karışır ve Ferit, onun kız kardeşi olan Seyran ile evlenmek zorunda kalır. Başta bu evlilik bir zorunluluk gibidir, çünkü Ferit'in gönlü dışarıdadır. Ama zamanla Seyran'a aşık olur. Bu aşk, onu olgunlaştırır, adam eder. Ferit, başta gece hayatı, kadınlar ve sorumsuzlukla tanınsa da, Seyran'la yaşadığı inişli çıkışlı ilişki sayesinde kendini sorgulamaya başlar. Ailesiyle olan bağları, dedesinin baskısı, babasının zayıflığı ve annesiyle olan mesafeli ilişkisi arasında sıkışıp kalmıştır. Ama artık çocuk gibi davranan biri değil, kendi kararlarını alan, sevdiği kadını kaybetmemek için çabalayan bir adamdır. Hayatı boyunca ilk defa gerçekten bir şey için mücadele